Bazen düşünüyorum, hayatı gerçekten yüksek çözünürlükte yaşamak nasıl bir şey? Şunu fark ettim. Flamingo olmak sadece estetik değil, her şeyi üç yüz altmış derece görmek demek. Hayatımı üç yüz altmış derece değiştirdim diyor ya insanlar, matematiksel olarak yanlış. Çünkü başladığın yere geri dönüyorsun. Ama hayatı artık üç yüz altmış derece görüyorum dersen işte o doğru. Her şeyi üç yüz altmış derece görmek demek sağdan, soldan, arkadan, tepeden resmen bir doğa mobesesi olmak demek. Ve kabul edelim, bu yaşlarda kıskanılacak bir özellik bu. kırktan sonra yakın görememek mi? Yok öyle bir şey. Ne yakın gözlüğü ne kolu uzatıp yazıyı okuma derdi. Flamingoysan her şeyi net görürsün. Kısacası flamingo gibi yaşa. Zarif dur, ince ol ama kim ne yapıyor, ne oluyor bitiyor hepsini bil. Belli etmeden tabii.